Merhaba canlar, Bismillah deyip yeni kadromuzu tanıtalım. Bakalım beğenecek misiniz? Ama ve lakin sunumu yapmak aklımda yoktu. Karınları tok. Bakın yemlikte yemleri hazır. İnşallah kendilerini gösterirler. Başlayalım. Burada güzel bir erkek var. Perçemli böyle. Atmış kendini zirveye. Çok güzel, çok. Karınları tok arkadaşlar. Kursakları şiş. Olabildiğince şiş. Ona göre değerlendirin kuşları. Bir. Şurada yine ön perçemli kuşumuz var. Dumanlı. Çok dolu karınları, çok. Kendilerini kaldıramayacak seviyede. Ona rağmen şov yapıyorlar. Bakın görüyorsunuz. 2. Onların ikisi de erkekti. Bu kuşumuz dişi. Bakın. Bu vanlımız dişi. Kuş uçuracağım diyen alsın bu kuşu. Bu kuşumuz dişi. Yani ben dişi diye biliyorum. Zıpkın gibi. Lastik top, lastik top. Yoyo. At geri gelsin, at geri gelsin. 3. Şu da erkeğe benzer dumanlı. Şu hırçın dumanlı da erkeğe benzer. Hey maşallah be. 4. Bizi mahcup etmiyor bu kadro. Güzel gidiyor. Şu mavimiz de erkeğe benzer. 5. Taklasını gördünüz. Ama ters takla attı, az kala boynunu kırıyordu. 6. Uuu, sert sert. Bunu ellemeyelim. Çok sert. Sakatlayacak kendini. Gel. Tamam dur. Dur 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 dur. Oyunludur arkadaşlar. Buraya ayırdığım bütün kuşlar oyunlu. Kimileri bazen uyuzluk yapıyor, bunun gibi göstermiyor. Zaten arkadaşlar bu kuşun oynamamasının imkanı yok. Sinekli sabuni oynamamasının imkanı yok. 7. Güzel bir dişi. Minyon güzel bir dişi. 8.
Genç bir dişi. Gencecik çıtır bir dişi. Bakın. Fiziğine bakın, boyuna bakın, postuna bakın. Göstermiyor, kesmiyor. O kuş burası, bu çatı, bu oda o kuşu kesmiyor kardeşim. Anlayın işte. Kaç oldu? Bismillah sayalım. 2, 4, 6, 7, 8 mi? 8. Buraya kuş ekleyelim. Bakın şu Araplara eklemek istiyorum. Araplar benim nedense çok hoşuma gitti. Ama tabii siz gördüğünüze inanıyorsunuz. Bak bir tanesi o. Siz gördüğünüze inanıyorsunuz. Biz ne desek boş. Öbür Arap'ın da bir kanadı makaslı, baş kanatları. Çok güzel arkadaşlar. Fiziği, boyu, postu çok güzel. 9. Bu hayvanda bu kanadını makaslamışlar böyle. Baş kanadını uçmasın diye. 10. Herhangi bir sakatlık falan yok benim bildiğim kadarıyla. Bu kadroyu ne yapalım? Ona bu kadroyu bir takımda Miro atalım. Kuveyt miskisi atalım mı bu kadroya? Yoksa performansa mı kaçalım? Oyun kuşu mu atalım? Oyun kuşu atalım. Al abi, sinekli atalım. 11. Hıçkırık var bu kuşta. Ona tedavi yapalım ona. Şu ibikliği şunu atalım. Ballıyı atalım. Bu kadroyu 12'leyelim. Güzel bir ballı. Bakın. Rahat bir kuş, 11. Arka tepe. Ona da bir tane yakışacak bir dişi atalım ona. Ya bunların içinde de oyunlu var da işte gösteren var, göstermeyen var. Yani o ballıya yakışacak bir tane dişi atalım oraya. Şu miskiyi atalım gitsin ya. He, genç. Şu genci. Şu genci atalım oraya. 12 tane kuş abiler. Gördüğünüz zaten çoğusu oyunlu.
Al bak taklasını şimdi gösterdi dişi. Israr ettik göstermedi. Hey yavrum hey be. Kimin kuşusunuz lan siz? Hey yavrum hey be. Geç. Hey yavrum hey be. Hangisini ayağını vursan taklasını yapıştırıyor, affetmiyor. Ah ah. Terminatöre. Geç. Makaslı Arap geç. Çok güzel çok. Alın. Uçurun kaçırın. Karınları tok olduğu halde yaptıkları performansı gördünüz. Gerçekten çok güzel kuşlar. Kaçırmayın derim abiler. Yani pazara da gitseniz anca bana verdiğiniz parayla toplarsınız bu kadroyu. Mezata da gitseniz 12 tane kuş 1000 lira. Bu kadar basit. Yani biz bunları satışından inanın çok küçük paralar kazanıyoruz ya. Yani cep harçlığı kazanıyoruz. Kuş sahiplerine iyi paralar veriyoruz. Hele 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 kümesten falan kuş almak çok sıkıntılı, çok zor. Alın, uçurun. Bizi değerlendirin de işte biz ucuza uyguna alıyoruz. Yalvar yakar. Size de ucuza uyguna ulaştırıyoruz kuşları. Lan üçünüz de erkeksiniz lan siz. O ballı erkek ya arka tepe. Dumanlı, sarı göz dumanlıya bakın. Alın abiler ya, alın ya. Alın. Videoları beğenin lütfen hemen şimdi. Yarın olmaz hemen şimdi. Yarın olmaz hemen şimdi. Hadi lütfen like hemen. Tık. Atın oraya. Özellikle gençler size sesleniyorum. Bu videoları paylaşın arkadaşlar ya. WhatsApp durumda paylaşın. Linkini Facebook'ta paylaşın. Ne bileyim aklınıza gelen her yerde paylaşın. Bana destek olun ya. Olmaz mı? Olmaz mı? İnşallah beğenmişsinizdir. Vallahi bundan iyisi Şam'da kayısı. Gerçek söylüyorum. Bundan iyisi Şam'da kayısı yok arkadaşlar. Bak. Bir kanadı makaslı olan Arap kuduruyor şu anda. 12 tane kuş. Otobüsün gittiği her ile ilçeye gönderim yaparım. Çıtır sabunumuza bakın. Bir içim su. Bir içim su. Taklasını bize göstermeyi esirgemedi taklasını bizden.
Hadi bir poz verin bakalım hadi. Hadi geçin artık hadi. Şu dizlerimi yere koya koya pantolonlarım hep parçalanıyor ya. Şunu alalım şuradan. Geçin. Şöyle koyalım. Geç.